Efendim merhaba. 18 Eylül 2022 Eskişehir'den Sarıcakaya yolu üzerine pikniğe gidiyoruz. Biliyorsunuz 15 Eylül'e kadar ormanlara giriş yasağı vardı. O yüzden gidememiştik. Eskişehir Teknik Üniversitesi sol tarafta kalıyor. Buralar Muttalip Mahallesi oluyor. Buradan devam ediyoruz. Hava sıcaklığı 34 derece Eskişehir'de. Sarıcakaya yolu kapalı. Yolu buraya vermişler.
Tam neredesiniz?
Bu yoldan gidiyoruz. Piknik yerimize geldik. Daha önce Sarıcakaya yoluna gidecektik ama gördüğünüz gibi yol kapalı olduğu için artık bu tarafa döndük. Bulabildiğimiz en uygun bir yere girdik. Pikniğimizi burada yapıyoruz.
Doğal ortam başka. İnsanı dinlendiriyor. Ama maalesef daha önce kullananlar temiz kullanmamış. Ne yapalım işte, insanları eğitmek kolay değil.
Bence çay çok iyi olmuş. Hiç ya.
Bu kırmızı alıç diyoruz. Bunun reçeli oluyor. Değişik şekillerde tüketilebiliyor. Burası da kuşburnu. Oo. Bakın yolu bile kapattılar. Araçlar durmak zorunda. Maşallah. Bu güzel doğal mekandan hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın. Sağlık ve huzurla kalın. Bu kuraklık günlerinde lütfen sularımızı israf etmeyelim.